Merhaba değerli izleyicilerimiz. Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Yavaş yavaş Murat ile Nazlı'nın e, güzel sahnelerini görmeye başlayacağız. Cemre'nin babası Selim uyandı ve e, Nazlı'yı karşısında görünce e, Nazlı'yı Cemre sandı. Nazlı ise e, Selim'in bir şey anlamaması için e, Cemre rolü yapmaya devam edecek. Fakat Selim iyileştikten ve eve döndükten sonra ise Nazlı ile Murat e, Cemre'nin öldüğünü Selim'e açıklayacaklar. Kenan da şu anda Murat'tan intikam alma peşinde ve elinden geleni yapacak. Fakat Rüstem Kenan'ın e, intikam almak istediğini bildiği için Kenan'ın işi biraz zorlaşacak. Rüstem elindeki koz sayesinde hapisten çıkacak ve e, Kenan e, Rüstem'i susturmak için elinden geleni yapacaktır. Nazlı da şu anda Murat'ı affetti ve gerçekten oldukça mutlular ve ilerleyen bölümlerde ise Nazlı ile Murat'ın evlendiğini göreceğiz. Öbür taraftan ise yeni bölümde Furkan ile Ela'nın arası düzelecek ve artık gerçekten mutlu olacaklar. Fakat Burcu Furkan ile Ela'nın evinde kaldıkça Ela ile Furkan'ın huzuru biraz da olsa bozulacak. Fakat Furkan artık Ela ile arasında kimsenin girmesine izin vermeyecek. Bugünlük bu kadar da bir dahaki bölümde görüşmek üzere.